Merhaba arkadaşlar, yeniden beraberiz. Bugünkü deneme sınavımızda arkadaşlar yine 19 sorudan oluşuyor. Tabii ki paragraf sorularına yer veremiyoruz telif hakkından dolayı. Vakit kaybetmeden ilk sorum ile başlıyorum arkadaşlar. Yukarıdaki şiirin nazım şekli hangisidir demişiz. Arkadaşlar şiirimiz dörtlükten oluşuyor. Dörtlükten oluştuğu için Mesnevi'yi ve Gazel'i eledim. Söyleyiş özelliklerine baktığım zaman maniyi de eliyorum. Geriye ne kaldı? Rubai ve tuyu. Şimdi AA, XA ikisinin de ortak özelliği. Peki nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Rubai de tuyu da bir kere aruz ölçüsüyle yazılıyor. Fakat rubai hece ölçüsünün 13 ve üzerine tekabül ederken tuyu 12 arkadaşlar. Tuyu 12, rubai 13 ve üzeri. Hemen sayalım. Hece ölçüsünde sayarken ünlü harfleri saymamız yetiyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Garanti olsun diye ikinci, üçüncü mısrayı da sayabilirsiniz arkadaşlar. Ben çok vakit kaybetmek istemiyorum. Rubayı işaretleyip geçiyorum. İkinci soruma geçtiğim zaman yukarıdaki parça hangi eserden alınmış olabilir? Şimdi ÖSYM bize buna benzer bir soru sormuştu geçtiğimiz yıllarda. Harname sorusu böyle şiir şeklinde vermişti. Cevap Harname'ydi. Yine buna benzer bir soru. Hemen okuyalım parçamızı. Kuşkusuz bizim de bir padişahımız vardır. O da Kaf Dağı'nın ardındadır. Adı Simurg'tur. Bunlar anahtar kelimelerimiz. O bize yakındır lakin biz ona oldukça uzağız. Şimdi arkadaşlar kuşların padişahıdır. Bunun da altını çizelim. Cevabımız kuşların dili anlamına da gelen arkadaşlar Mantukut Tayr adlı eserdir. Bu eseri Gülşehri kaleme almıştır arkadaşlar. Gülşehri. Gülşehri arkadaşlar ilk mahlas kullanan şairdir. Aynı zamanda ilk hikaye yazarıdır arkadaşlar. Geçiyorum 13. soruma. Yukarıdaki beyitte hangi söz sanatı kullanılmıştır? Uçtu da karınca çok uzağa. Söylendi ben nasıl düştüm tuzağa. Burada arkadaşlar karınca konuşturulmuş. Dolayısıyla intak sanatı yapılmıştır. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü soruma geçiyorum. Dördüncü sorum ÖSYM'nin arkadaşlar karşımıza her sene çıkarttığı şiir bilgisi sorusu tarzında bir soru. Yukarıdaki şiir için hangisi söylenemez demişiz. 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. A şıkkını eledik. Teşhis sanatı yapılmıştır. Nerede var? Irmaklar ağlar. Ağlamak olan insana ait özelliği ırmağa yüklemiş. Dolayısıyla teşhis sanatı yapılmıştır. Doğru pastoral bir şiirdir. Doğru nazım birimi arkadaşlar dörtlüktür. Doğru kafiye düzeni A, X, A mı? Hayır. Cevabımız E şıkkı.
Beşinci sorum da çok kolay bir soru. Hemen soruma bakıyorum. Hacivat'ın yıktım perdeyi eyledim viran, varayım sahibine haber vereyim hemen diyerek perdeyi terk ettiği bölüm arkadaşlar bitiş bölümüdür. Altıncı soruma geçiyorum. Hangisi İslamiyet'ten önceki destanlara örnek gösterilemez? Şimdi Bozkurt Göktürklerin, Türeyiş Göç bunlar Uygurların, Alper Tunga İskit Saka dönemine ait, Yaratılış destanı da arkadaşlar Yakut dönemine aittir. Manas destanı İslamiyet'ten sonra yazılmıştır. Kırgızlara ait bir destandır arkadaşlar. Cevabımız A şıkkı. Geçiyorum 7. soruma. Aşık olsam adım tembel alayı mısralarındaki alayı kelimesinden hareketle gerçek adının Alaaddin olduğu tahmin edilmiştir. Buraya kadar soruyu yapmamız mümkün değil. Kitab-ı Mıglate şairin manzum risale türünde öğretici bir eseridir. Burada dikkat edeceğimiz nokta Kitab-ı Mıglate arkadaşlar. Eser hedefini bulan okun kitabı anlamına geliyormuş. Bunu arkadaşlar Kaygusuz Abdal kaleme almıştır. Cevabımız C şıkkı. Geçiyorum 8. soruma. 8. sorumda Suphi'yi gördüm, Zehra'yı gördüm, Urani'yi gördüm. Sırrı Cemal'i de görebilirdim ama onu göremiyorum. Dolayısıyla cevabım Zehra olacak arkadaşlar. Yine böyle anahtar kelimelerden yola çıkarak yapacağız bu soruyu da. Makineleşme ve sürat arkadaşlar fütürizme aittir. Unutmayın, bu kelimeleri gördüğünüz zaman çok rahat bir şekilde fütürizmi işaretleyebilirsiniz. 10. soruma geçiyorum. Kuralsız şiir anlayışı beraberinde mısracı zihniyete karşı çıkıp şiirin tamamını tek birim olarak kabul eden akım tabii ki garip akımıdır arkadaşlar. Kuralsız şiir diyor zaten. Vezin olmayacak, kafiye olmayacak. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız garip akımı. 11. soruma geçiyorum. Yukarıdaki şiirin türü hangisidir demiş. Garip kulun yaratmışsın, derde mihnete katmışsın, anı aleme atmışsın, sen çıkmışsın uca tanrı. Diyor ki sen uca çıkmışsın, yani yüksek bir yere çıkmışsın, altta işte kullarına bakıyorsun, çile çekiyorlar, sıkıntı çekiyorlar gibi dalga geçer gibi bir söyleyiş var arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız B şıkkı Şatiye olacak. 12. soruma geçiyorum. 12. sorumda da yukarıdaki bilgileri verilen yazar kimdir demişiz. Karalama defterini görüyorum ve arkadaşlar zaten eleştiri yazılarıyla Türk yazınında izlenimci eleştirinin ilk örneğini Nurullah Ataç vermiştir. Cevabımız E şıkkı. 13. soruma geçtiğim zaman arkadaşlar yine bir yazarı tanıtmış, kimdir demiş. Hemen bakalım. İlk oyunu Tanrılar ve İnsanlar Gılgamış 1954-55 tiyatro mevsiminde Ankara Devlet Tiyatrosu'nda sahnelenmiş. 1959'da kitap olarak yayımlanmış. 1998'de de Kültür Bakanlığı bu sanatçımıza devlet sanatçısı unvanı vermiş. Cevabımız A şıkkı Orhan Asena arkadaşlar.
14. soruma geçiyorum arkadaşlar. Hızlı hızlı çözüyoruz çünkü sorularımız çok kolay arkadaşlar. Falaka adlı öykü kitabı, Kaşağı adlı hikayesi gibi çocukluk anılarını anlatan ve vicdan azabı konusunu işleyen bir öyküdür. Öykü yazarın çocukluk yıllarında yaptığı bir yaramazlık ve yetişkin çağlarında bile geçmeyen bir vicdan azabını anlatmaktadır. Bu yazarımız kim olabilir? Falaka, Kaşağı arkadaşlar kim olabilir? Ömer Seyfettin. Geçiyorum 15. soruma. 15. soruma geçmeden önce şunu söyleyeceğim. Bu tarz soruları, yani 15. soru gibi soruları ÖSYM soruyor arkadaşlar. Böyle şiiri veriyor, hangi yazar tarafından yazılmıştır diyor. Nasıl yapacağız bunu? Yani bu tarz soruları nasıl yapacağız? Dönem özelliklerini bileceksiniz. O dönemin özelliklerini bildiğiniz zaman çok rahat bir şekilde yapacaksınız. Örnek veriyorum, kuralsız bir şiirdir. Ne dedik? Kuralsız şiiri kim yazar? Garipçiler yazar. Garipçilere mensup sanatçılar kim? Orhan Veli Kanık, Oktay Rıfat, Melih Cevdet Anday. Bu kadar basit arkadaşlar. Şiiri zaten bilmenize imkan yok. Orhan Veli Kanık'ın bir sürü şiiri var. Hangisini bileceksiniz? Mümkün mü? Şimdi burada şiirimize baktığımız zaman arkadaşlar akşam, mehtap. Burada Ahmet Haşim değil de Cenap Şahabettin olsaydı Cenap Şahabettin'i işaretlerdik. Hem biz Ahmet Haşim'den için ne demiştik? Akşam şairi olarak bilinir demiştik. Çok fazla düşünmeye gerek yok arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı Ahmet Haşim olacak. 16. soruma geçiyorum. Namık Kemal tarafından yazılan bu tiyatro oyununda taşrada zalim bir sancak beyi olan Kaplan Paşa'nın halka çektirdiği eziyetler karşısında yılmadan yapılan mücadele ele alınmaktadır. Cevabımız arkadaşlar kahramandan yola çıkarak yapıyoruz. Gülnihal olacak. 17. soruma geçtiğim zaman yine ÖSYM tarzı bir soru. Halkçılık, köycülük kavramları ile hümanist bir düşünce etrafında yazan yazarların ekseninde insan, toplum ve üretim ilişkileri vardır. Dolayısıyla sanatkar toplumun ruh mühendisidir. Sosyalist bireyselliğin geliştirilmesini hedef almışlardır. Şimdi bu özellikler toplumcu gerçekçilerin özellikleri arkadaşlar. Toplumcu gerçekçilerin özellikleri. Orhan Kemal, Yaşar Kemal, Sabahattin Ali, Mahmut Makal bunlar toplumcu gerçekçi yazarlar iken Orhan Pamuk postmodern yazarlardandır. 18. soruma geçiyorum. Aşağıdaki eserlerden hangisi farklı bir anlayış içinde kaleme alınmıştır? Şimdi hemen eserlerin yazarlarını hızlıca söyleyeyim. Anayurt Oteli Yusuf Atılgan, Benim Adım Kırmızı Orhan Pamuk, Ruh Üşümesi Adalet Ağaoğlu, Parasız Yatılı Füruzan. Bu saydığım yazarlar postmodern yazarlar. Saatleri Ayarlama Enstitüsü ise arkadaşlar bireyin iç dünyasını esas alan Ahmet Hamdi Tanpınar tarafından kaleme alınmış bir romandır.
19. soruma yani son soruma geçiyorum. Milli mücadelede bulunmuş olan gül yetiştiren adam, inançları ve bağımsızlığı uğruna savaşmıştır. Sonunda ise savaştığı değerlerin artık yok olduğunu görmeye başlayınca kendisini eve kapatmış ve orada gül yetiştirmeye başlamıştır. Yani kısaca diyor ki gül yetiştiren adam kim tarafından kaleme alınmış? Rasim Özdenören. Zaten bunu hikaye kısmında da, pardon hikaye kısmında değil, bu short videolar mı diyorlar, kısa videolarda paylaşmıştım arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı Rasim Özdenören olacak. Bugünkü deneme sınavımız bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldukça kolay sorulardan oluşuyor. 2 bilemedin 3 yanlış yapmış olabilirsiniz. Yanlış yaptığınız soruları da hemen söyleyeyim ben size. Benim tahminime göre arkadaşlar tabii. Şimdi bu soruyu yapmış olmalısınız. Bunu da yapmış olmalısınız. Bunu da yapmış olmalısınız. Bu soruda takılmış olabilirsiniz. Bu soruda da takılmış olabilirsiniz diyeceğim ama takılmayan arkadaşlar bence %70, %80'dir. Bunları da geçiyorum. Bu soruda da hadi takıldınız diyelim. Gerisi arkadaşlar gördüğünüz gibi oldukça kolay. Evet. Bu işaretlediklerimde takılmış olabilirsiniz. Normaldir. Moralinizi bozmayın. Dediğim gibi arkadaşlar ilerleyen günlerde sıklaşacak bu deneme sınavları ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Ben daha önceki senelerde de paylaştığım için bir sürü soru paylaşmışım. Dolayısıyla aynı sorular karşınıza denk gelebilir. Bunu şimdiden arkadaşlar belirteyim. Ben de elimden geldiği kadarıyla farklı sorular sormaya çalışıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.